İste kanka.
Boom.
Yani
Yeni bir Sage maçı. Benim ilk videom Sage maçı bu arada. O da
buraya çıkılmıyor mu lan?
B'ye giden yok. Döndüm ben.
Mert'le.
Çıkılıyor oğlum buraya.
Ne anlatıyorsunuz lan?
Bak,
Kimle oynuyor?
A'ya bakıyorum ben.
Geç kaldım B'ye bu arada.
Bariyer kuruldu.
B. Var galiba.
A da var.
Bir tane yakın mı duydum?
Bir saniye.
Yok B yok B yok B yok A.
Mid'e bakmıyorum. Reyna mid'i niye bırak?
Burak cam versene bana. Cam ver, cam ver.
Giriyorlar mı? Döneyim mi B'ye geri?
Adam ağzıma sıçtı moruk.
Dönme oğlum dönme.
Geldim. Geldim oynuyoruz. Zıpladı. Raze.
Oğlum B'ye dönecek bunlar.
Bridge şöyle.
Spike A'da düştü.
Oynuyorum.
Bir düşman kaldı.
Geldi. Low. Tamam.
Açayım ben.
O solda.
Şurada olabilir.
Güzel.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
Oley be. 2 asist aldım lan. Çok mutluyum. Hiçbir şey yapmadım.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz.
<laughs>
Operatörü versene bana. Mert.
Neyi kanka?
Operatör demişim işte. Versene.
Şerif oynayacağım lan.
Bak işine hadi lan.
Klasik mi oynatacaksın şimdi ben sana? Bırak bana şunu alsana.
Ya bitti. Gel gel alayım kanka.
Gel gel, benim elimdekini atayım da ben silah çekeyim de diyecektim ki geçti.
Al Ghost oyun eşek.
Ghost'u da çok severim ya. Abi B'yi ben mi oynayacağım?
Bak.
Okey.
Oyna.
Ben oynayacağım Emre.
Bu arada B'ye geldilerse geç kaldım.
Ben
Bariyer kuruldu.
hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Mit var mı?
Mid görmedim.
Yok.
A'da yok.
AFK var lan.
Bir tane T-base mi lan o?
B var B.
Oğlum AFK'da dönüyorlar oğlum.
Sessiz ol sessiz ol.
B kanka.
Spike B'de. Ah.
İyileşti.
Oynuyorlar benim üstüme.
Geliyorum kanka geliyorum.
Kör attım.
Biri low.
Slow attım.
Headshot. Bu öldü. Bu öldü. Bu öldü. Jett de low orada.
Phoenix solda. Sağda.
İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada. Jett linkli.
Ter.
Elinize sağlık. Ver lan Şerif.
Asist. Oy, iki tane daha asist almışım. Ah mis.
Ben niye onu yapamıyorum?
Şey iki kere bir anda iki kere F basacaksın ıpızı. Güç alacaksın. Biraz ileri gittikten sonra.
Neyse tamam, boş ver ya.
Duvar kuruldu.
Mid kalabalık.
Açılıyorum ben. Midi biraz yavaşlatmaya bakın, ben açılıyorum.
<clears throat> Bir işte orada ya.
Bir düşman kaldı.
Mert yukarıda. Mert yukarıda.
Bir mermi. O ne oğlum? <laughs>
Ne yapıyor lan? Ödüm koptu ama.
Oğlum bunlar 5 RS çekmiş herhalde ya.
Elimi fareden çıkardım. Ödüm koptu ama.
Kanka bunlar bana niye sövüyor?
Motele geç ya, boşver.
Ver.
Arsız da arsız olmasa Allah.
Haklısın.
Yapamadım lan. Dene kanka. Trainingini yap. Ben de as. Bak öyle.
Ya yok ben atamıyorum.
Bir anda dümdüz gidiyorum. Bir anda F bırakıp CTRL ile ultini at.
Kanka F'ye basınca bir kere daha şey yapmıyor benimki. Algılamıyor.
Hı.
Duvar kuruldu.
Var mı B ses? A ses?
Valla o aman gidiyor ama.
Bitti.
Kal orada.
Güzel.
Yukarıda şey var, büyük ihtimalle birisi var.
Ulaş kör, gitsene. Reyna dümdüz git.
Kanka operatör.
Dümüz git kör atıyorum. Reyna şurada adam. Kör attım.
Oğlum kafasını görmedim ya.
Çok güzel.
Varilin üstünde kanka solda.
Gözlerini kapatalım.
Vandalım var ha.
Ne görecekler ki?
Bana attı lan körü.
Dostum yolda.
Silah.
Var ya.
Şuradan bir keseyim bak. Gelecek mi buradan? Nasıl?
Korktum lan. Yamacı versene bana kanka.
Sigaram boşa gidiyor bak, hadi bu el bitsin.
Dolduruyorum.
Eyvallah.
Çok.
Ne demek?
Bir düşman kaldı.
O da orada. Oğlum çok korkuyorum lavum ya.
<laughs> Oğlum çok korkuyorum ben.
Son 30 saniye.
Neredesin lan götün?
Spike görüldü.
Burası. Bu sonuncusuydu.
Ezda mıymış?
Kanka bunlar beni hile sanıyor. Ondan ötürü
İhtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
İyi hile sansınlar.
Nesin sen ya, hile misin?
kanka iki maçtır çok vuruyorum diye sövüyorlar bir de amına.
Ben de söveceğim sana, kesin hilesin sen. <laughs>
Kesin hileyim.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Anlayın Reyna'yı.
Oğlum Reyna atsaydı ya.
Raporla, hile. Tamam.
Bir şey olmaz ya.
Yemek de yaparım. Salçayla göbek atarım.
Sonraki tur. <laughs> Salak.
Salçayla.
Bariyer kuruldu.
Var mı hareket?
Var.
Spike A'da düştü.
Sana geliyorum. Benim tarafım boş mu?
Bura boş kanka da inşallah.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Neye bakıyorsun lan sen? Top.
Aha aha ne oldu?
Şöyle oldu.
Etraf karardı.
Karşılarında beni bulacaklar.
Ne bakıyorsun? Kurabiye var, simit var Allah.
<laughs> Simit var, poğaça var. Neye bakıyorsun? Bak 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 bak.
Neye bak?
Ulaş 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 ulaş. Bana bak.
Efendim abi. Ne diyorsun sen yine? Ne bu? CS 1.6 Surf mü?
Tabii tabii tabii. <laughs> Sabaha kadar.
Yapma.
Bariyer kuruldu. Çekilin yolumdan.
B B B B B kalabalık. B B B B kalabalık. En az 3. Çok iyisin oğlum.
Laşkar attım.
Bana el lazım.
Spike B'de düştü.
Attım.
Çok iyi paranoya.
İyileştiriyorum.
Ben sana atmadım moruk. Şuraya attım.
Bana geldi ama bu.
Kes. Evet, çıkma önüme amına.
Ah, burası.
Niye ağır yaptın ki şimdi bana?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bravo takım bravo.
Onun.
Gereksiz şey yapma ya, salla. Mert. Koyma beni geç.
Ne olur.
Göbekle yatarım kalçayla.
Hafif böyle egolu bir arkadaş. Işıklar.
Ağır değil oğlum.
Kırmızı, mavi.
Sen bir şey yaptın mı?
Ben bir şey yapmadım abi.
Mavi.
<laughs> Güzel.
Önüme çıkma dedim. Küfür etsem net bir şekilde söylerdim.
Pam pa pa pam.
Ah, tamam ettim.
Ben ölmeye gidiyorum.
Allah'a emanet oluyorsun, dikkat ediyorsun.
<laughs> Yakın.
Duvar kuruldu.
Şurada. Aynen bomba attığın yerde. Kör atacağım o tarafa doğru.
Çok iyi.
Dikkat dikkat.
Geliyorlar.
Spike A'da düştü.
EP atsam var ya.
Dinlen.
Bir düşman kaldı.
Önümüz açık.
<laughs>
Göster bana, göster bana çabuk.
Neredesin sen? Göstermeyeceğim. Haha. Bedava kill, bedava kill.
Reyna ulti boşa gitti.
Sıkma canını, okşa patlıcanını. Eyvallah.
Eyvallah.
Gördün mü? Bizim her yerde tahtımız var. Ne oldu öyle?
Ben koşuyorum ha.
Ben yerimden düştüm ben. Oraya nasıl çıkacağım geri?
Ben koşuyorum.
Allah. Olmuyor ya.
Kanka sen
Yok mu senin şuradan bloklama?
Hah. <laughs>
Bum.
B'de varlar.
Tamam.
Varlar kanka.
Kal orada. Kal orada. Sen de.
Yok edildi.
Tamam.
Sonunda uçurdu amına koyayım.
Kötü ulti.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Tertemiz.
Öldü.
Gel. Bırakın gelsin.
Bırakın gelsin.
Sen Stinger çekip nereye geliyorsun Allah aşkına bir anlatsana.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Stinger çekmiş bu. B oynuyor kanka, ben anlamıyorum ki.
<laughs> Ay, cesarete bak, bu nasıl bir yürek ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne yapacaksın? Triple Herif triple atacak galiba kanka.
Ha bak bende de öyle oluyor işte.
Triple'la da oradan oraya oynar.
Dolduruyorum.
Ne oldu lan? Ekran gidip geldi. Yok, F'ye basmadım bir kere daha da. Tamam.
Dua et modemin gitmedi koçum.
Dolduruyorum.
Boom.
Duvar kuruldu.
Şimdi Mic'ten ölüyorum.
Aa.
Ölmedim.
Yukarıya bakıyorum ben.
Adama yani leş ya leş. Yakın vardı bir tane.
Mıknatıs.
93 bir iç.
Dolduruyorum.
Göbek de atarım kalçayla.
Biri öldü.
Sabah.
Yemek de yaparım kalçayla.
Neredesin amına?
Aşağıdayım kanka.
<laughs>
Görevin daha bitmedi.
Adam
Öl bakayım bir daha.
Şimdi çok hızlı dön be. Çok hızlı dön.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
B'de o B'de. Bana haberi geldi.
Aha o adam bana gelecek, bana gelecek. Gelmiyor. Ne yapıyor lan o?
<laughs> Bomba attım altına zıplıyordu bombadan kaçmak için.
<laughs>
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Yemek de yaparım kalçayla.
Kalçayla.
<laughs> Değil ne bunu?
<laughs>
Hangi mantıkla yürütmüşler?
Bu. <laughs>
Dolduruyorum.
Kalçayla.
Aha.
Jet adam varsa bana söyler misin? Ultiyle uçacağım da direkt.
Kanka bak bende bak çok basit bak.
Aa yapamadım.
Şuradan kestim geri çıktım. Bak şuradan kestim geri çıktım. Şurayı kesiyorum.
Kes bakayım.
Kitchen sızmaya çalışıyor galiba.
Mute var hala.
Geldiler bana. Aman.
Oman'ı yakaladım, gelemedi.
Hayatmadım o.
Kanka şurada bir tane
Bir düşman kaldı.
birini gördüm de. Bravo.
Spike B'de. Senin için.
Yemek de yaparım salçayla.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Yemek de
Tamam.
Heh.
Kanka sana sesleniyor.
Hayır.
Bana mı?
Hayır dedi ya kanka.
OnlyFans'im var, istiyorsan onu atarım sana.
Bir olalım.
Bu kadar şey fazla.
Bariyer kuruldu. Düşman saldıran başlangıcında. Düşman yerde.
Hakan yavaş.
Bir yerimi soktun.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Kardeşim bize de ekmek çıksın. Ben alabilir miyim abi artık bir kill?
Bak.
Oğlum bıçak atıyordum. Bıçak niye vurmuyor?
Kayıp yok.
Gel heal atayım, al ödeşelim.
İyileş. Dolduruyorum.
Bıçak atıyordum ya.
Oğlum bedava kill alıyorum ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
YouTube'a atacağım ya. Bırak da kill alayım azıcık oğlum. Böyle bir
Harcamadıklarımızı
Abi
şey olabilir mi ya?
kaybettik.
Dolduruyorum.
bırak ya. YouTube'a content açacak 30 kill aldım diye.
Bitirelim.
Onu da beceremiyor. 12. <chuckles>
Bırakmıyorsunuz ki oğlum işte. Bırakınca alıyorum.
Dolduruyorum.
Babacığım.
Abi umurumda değil. Operatörle oturayım 31.
Dolduruyorum.
<laughs> Gelene vururum. Gelmezse umurumda değilsiniz.
Oğlum balata basmayı unuttum.
Bırakırım retake abi. Operatör 5000 lira. <chuckles> Umurumda Gelini kurtarın.
Bizim çocuk öldü. Hadi bakalım.
Duvar kuruldu.
Bacağım kırıldı. Site. Ay. Oo, ne yapıyor lan onlar?
Base'ine geçti.
Oha 5 5 5 5 dur 5 base'ler 5 base. Base'de 5 kişiler.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum böyle maç olmaz ki ya. Mert bırakın da vurayım kanka, vurayım bırakın ya.
Beyler biz NDGN ailesiyiz.
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum. <laughs>
Son sayı.
Oho, iki asistim vardı, bir anda 5 oldu.
Hı.
Uy ya, E'den mi?
Aynen.
<laughs>
Ya niye taramadın ki smoke'u?
Dolduruyorum.
Ağlayacağım mı lan?
5 base yapalım biz de.
Ne yapacağım?
Rush bekleyelim adamlar.
Vurun işte oğlum bedavaya hiç götümü bile kımıldatmam.
Dur dur, biz de 5 base yapalım.
<laughs>
Gel buraya, 5 base yapacağız biz de.
5 base gelin gelin 5 base.
Gel gel.
Aa, rushlamalarını bekleyelim, vuralım hani oluklar.
Tamam hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? 3 killim var rahat.
Bak şuraya koydum eğimi. Bak.
Teşekkürler, senin eline sağlık.
Bakıyorum aya.
Şuraya koydum. Hadi bakalım.
Durmayın.
Bak bir de böyle fake vereceğim bak. Bak. Sakin sakin.
Deli, deli gibi yaptın kendini ha.
Dur dur.
Aa geldi.
İyi
Dolduruyorum.
<laughs>
dolduruyorum.
Tamam vurduk beyler, B'ye girin.
Spike bende.
B B B girin beyler. B B.
Aa açılır mı?
B girin B.
Nasıl saldırdım ama yani.
Açılan A'ya bakıyorum ben.
Orb alacağım. Bir de spike kuracağım. 3 ulti 2. 3 bir de gidip. Arkadaşlar arkadaşlar.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum bu ne lan? Buraya kadar ben böyle mi yürüdüm cidden?
Dur dur öl geleceğim, ben hepsini vuracağım.
Spike yerinde.
Kafa attım 82. Vur hepsini.
Yemekle param parayla.
Üçü de orada.
Aa vuramadım vuramadım, bana heal lazım.
Helal bırak.
Allahu Ekber.
Gel gel basıyorum gel basıyorum gel.
Ay! Götümden
Geliyor kile bak. Kile bak geliyor. Bu ne oğlum neyi tek headshot'mış ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya <laughs> ağlayacağım şimdi, vuramadım ya. Çözüyor oğlum.
Reyna 31.
Oğlum çözdü.
Bir düşman kaldı.
Çözdü.
Koş çözdü çözdü. Ya oğlum 13-0'ı ne yaptın? Ya sen ne yaptın ne? <chuckles> Yani oğlum canının sağlığı lan boş ver ne olacak lan şaka yapıyorum.
Ben
Oğlum vuramadım ya.
ne yapabilirim diyor.
Oğlum istiyorsun
Bak, bak, bak böyle geliyor bak böyle.
Pompalıyla rushlamamız yok mu peki?
Oy ya.
Vay canına.
Bak bana at bana at bana at.
Biri bunu alabilir mi?
Bana satın al.
Teşekkürler.
Ah.
Yon baki iste.
Hey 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 hey.
Biri bunu alabilir mi?
Can you see me? Falan şurası.
İlk defa bu silahla oynayacağım, hadi bakalım.
Spike düştü.
Hadi bakalım. Güçlüdür o silah. Fazla vuruyor. Spike alın Spike'ı.
Çanta yolda. Çanta yolda. Düşman silindi. Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Ya oğlum. <laughs>
Bir düşman kaldı.
GG. Oha bombayla aldı.
Saldıranlar kazandı.
GG.
Ne oldu lan öyle?
Hiç bana göre değil.
Ne bileyim saçmalık oldu. Ben 13 vurmuşum öldürmüşüm omunu falan.
Gidelim.
Garipti. Bu da böyle bir bu da çerezlik bir maç kanka.
İyi maçtı ya.
Tadımlık böyle. Şat. Şat. Çay kahve içerken anladın mı? Teşekkürler.
Neyse 21.000 XP aldık.
Kendinize
Beleş.
Kolay abi.
dikkat edin.
Bak 7 tane killim var 3 entry. Ben de hiçbir şey yapamam ben.
<laughs> Bakıyorum hemen 3 entry'm var. Güzel.
Yeter abi.
Gayet worth, gayet worth.